Evet, günaydın sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana bu güzel e, güzel sabahta sizlerle te, e, tekrar birlikte olduğum için gerçekten mutluyum, sevinçliyim. Güzel enerjiyi umarım hissediyorsunuzdur. Bugün içmeden kapattım. E, biliyorsunuz e, Ramazan ayındayız. İçmeden kapattım. E, bugün e, ay ve yükseleni Güneş burcu terazi olan ve bu e, kahveye inanarak dinleyen bütün kardeşlerime gelsin. E, güzel dileklerimizi e, etmeden önce ne yapacağız? E, abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayacağız. Biliyorsunuz hepsi ücretsiz. Ne kadar kardeşlerimize e, ümit olursak, e, güzellikler verirsek, benim e, e, benim uğurumu, pozitif enerjimi almalarını istiyorum. Sizler de e, destek verin güzel kardeşlerim. Biliyorsunuz ben ücretli bakım yapmıyorum. E, hiçbir yerde yapmıyorum. Sadece buraya kendimi bir görev olarak bu e, biliyorum. Sizler için buradayım. Evet, şimdi güzel dileklerimizi e, dileyelim ve şöylece güzelce kaldıralım. Kaldırmadan önce şöyle diyelim. Terazi e, kardeşlerim de e, ve dinleyen kardeşlerim de kafalarında bir soru var. E, bu soru bayağı onları meşgul ediyor. Ne yapmaklarında kararsızlar. E, öyle mi yapsak, böyle mi de yapsak? Kimilerinde, e, kimilerinde adakları artık yerine geliyor. Bakın fincanın dışına taşmış. E, burada bir marka var, gözükmesin diye göstermiyorum da. Kimilerinde adakları oluşmaya başlamış. E, adaklarınızı kesin. Evet, şöylece kaldıralım güzelce ne. Evet, şöylece bakalım. Evet, gördünüz mü tavus kuşunu? Bakın, bakın tavus kuşunu gördünüz. Evet, güzel bir yeniliğe gireceksiniz. Yeniliklere gireceksiniz ve bu tavus kuşu size hem yenilik getirecek hem de hediyeler getirecek. Hediyeleri görüyorsunuz, paracıkları görüyorsunuz, hediyeleşmeleri görüyorsunuz güzel kardeşlerim. Çok güzel yeniliklere geleceksiniz, yeniliklere geleceksiniz. Kimi kardeşlerimde de aşk gözüküyor. E, aşık olacaklar, karşılarında sevdikleri birileri çıkacak. Zaten görüyorsunuz sıkıntılar e, hepsi açılmış, yıldızlar, bereketler, uğurlar fincanımızın ortasında bizleri bekliyor. Alaaddin'in lambasında gördünüz mü güzel kardeşlerim? Kimilerin e, önlerine fırsatlar e, konulacak. E, dile benden ne dilerse. Şurada da ben bir e, kuzu yavrusu mu diyeyim. Zaten fincanın dışında da çıktı koç yavrusu, kuzu gibi şey. Ee, işte dilekleriniz, niyetleriniz neyse onlar oluşuyor. Şurada da bakın görüyor musunuz? Ee, anne çocuk gibi. Bakın anne çocuk gibi resim çıkmış. Ee, birbirleriyle çok e, anneniz varsa e, ya da siz anneyseniz evladınızla çok güzel bir e, dertleşiyorsunuz. Uyum çok güzel, e, güzellikler e, çok çok iyi.
Evet, burada da e, bir anahtar. Anahtar sunulacak. Kimileri de güzel bir e, çiçeği, gül. Gül yani zaten şurada kalp de çıktı dedim ya. E, kalple birlikte kimilerine aşk gözüküyor. Güzel, e, inşallah güzel ya da eşinizle aranız çok çok iyi olacaktır. Bir de güzel, güzel kardeşlerim, nazar da var. Kendinizi korumaya alın. Okuyun, bildiğiniz sureleri okuyun. İlla hani e, Felak, Nas, Ayetel Kürsi e, bunlar da yeterlidir. Okuyun evinizi, kendinizi, ailenizi, evlatlarınız varsa evlatlarınızı hepsini korumaya alın. E, çünkü biliyorsunuz insan e, kimilerinde e, olmayan herkes başkasına imrenme var. Şimdi de öyle bir şey var yani. Eskiden beri vardı da şimdi daha da bilmiyorum artık daha mı çoğaldı. Evet bakın. Ya siz bir yere gideceksiniz ya size birileri gelecek, görüyorsunuz bakın. Ee, siz bir de şöyle bir şey, iki bir yere birden e, şey yapıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Ya iki eviniz var ya iki e, gideceğiniz fırsat var. İkisine de e, şey yapıyorsunuz. İkisine de yönleniyorsunuz. E, misafirleriniz gelecek size. Siz de gideceksiniz. Davete davet edileceksiniz. Siz de gideceksiniz. Bakın şurada görüyor musunuz? Aydınlıklı. Bu ne? Kimilerine arsa, kimilerine bakın e, oda gibi. Yani e, kimilerinde bir ev arayışı var ya da evini yenileme arayışı var. E, kimileri ya arsa alıp ev yapacaklar, kimileri de evlerin yeni bir eve geçiş yapacaklar. Bakın görüyor musunuz aydınlık? E, zaten ev bakın ev konusu sizin kafanızda e, bayağı bir soru işareti. Bakın e, böyle bakıp duruyorsunuz ama e, çok üzülmeyin, kafanıza çok takmayın. İstediğiniz ev size gelecek. Aydınlıklı bir şekilde gelecek ve burada yolunuzda açılmış görüyor musunuz? Bakın tertemiz hem de pırıl pırıl bir yolunuz açılmış ve bu yolun üstünde de hem alışveriş edeceksiniz hem e, alışverişi de seviyorsunuz. Hem diyorum ya alışveriş yapacaksınız hem de e, güzel bir e, birikimle birlikte güzel bir aydınlıklı size güzellikler sunan bir yol, e, gidip gelmeli bir yol e, ve aydınlıklı bir yol. Bu yolda niçin edeceksiniz? Ya ev ev için edeceksiniz, arsa almak için edeceksiniz. Ticari için de olabilir, alışveriş için de olabilir ama sonuçta bir evle ilgili bir konunuz aydınlığa çıkacak. Kafanızda soru işareti, zaten şurada yukarıda da anahtar var. Bakın dolar işareti çıkmış ya da Ş harfi de olabilir, dolar işareti de olabilir. Kimilerine para kapıları açılacak ve siz çok üretmeye başlamışsınız, çalışıyorsunuz. Bakın burada Ellerinizle topluyorsunuz. Önünüzde de atınız var. Atın arkasında siz e, yaptıklarınızı toplayacaksınız. Size güzel bir şeyler sunulacak ve siz onları tek tek alacaksınız. Hanenize götüreceksiniz. Yani size fırsatlar gelecek, güzellikler gelecek güzel kardeşlerim. Bakın görüyorsunuz, bunlar gülücükler, güzel günler, güzel günlerin geleceği. Bakın güzelliklerin olacağı, ferahlıkların olacağı, sıkıntısız. Bakın net net çıkmış. Üstündeki beyazlar görüyorsunuz. Noktacıklar, bakın mutlulukla e, hayallere e, dalıyorsunuz. Birisi var e, ailenizde, ya bu sizsiniz ya da evinizdeki birisi e, ya hayal edip e, bekliyor. Bir şeylerin olmasını bekliyor. Hani ümit ederek e, güzel şeyler gelecek. Uğurlu güzel şeyler geliyor. Evet güzel kardeşlerim. Bakın e, diyorum ya, e, sıkıntıları artık kafanıza, yani evle ilgili e, bir de kimilerini belki işte olabilir. E, taksanız da güzelliklerin olacağı, aydınlıkların olacağı, e, siz de çok e, koşturacaksınız. E, gerçekten e, ver, emek vereceksiniz. Bu em, ve emeklerinizi de toplayacaksınız. Size artıları çok olacak. E, ferahlıkları çok olacak. Haberleşmenin yoğun yoğun şu aralar hiç böyle ne diyeyim yerinizde durmayacaksınız. Şurada bir gelin var. E, düğün var. E, ya bu sizin kızınız olur, gelininiz olur, artık kardeşiniz siz olursunuz, bilmiyorum. Evlenecek, evlilik yolu açılmış buna. Evlendikten sonra da e, hamile de kalacak. Çok beklemeden bebek geliyor. E, güzel, çok güzel. Allah Rabbim isteyenlere herkese versin. Bakın şurada e, yol. Diyorum ya, yerinizde durmayacaksınız, yol edeceksiniz. Şurada da görüyorsunuz, sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Çok mutlu olacaksınız. E, yollarda kavuşmalar, yani demek ki bir şeyler için, bir amaç için, bir şey için toplanacaksınız. Güzel yani, çok güzel. Evet. Güzel kardeşlerim, şöyle diyeceğine bakalım. Zaten tavus kuşu her şeyin en güzelini anlatıyor yani. E, siz de görün. E, ne kadar görüyorsunuz. Bak tavus kuşunda görüyorsunuz aç şeyi, açılımı. Bakın zaten burada e, bir bembeyaz, e, bunu da göstereyim tekrar, anlatmıştım. Şimdi e, tabağımıza geçelim. Fincanımız güzel, çok iyi. Evet güzel kardeşlerim. Ha bir de e, şey açana kadar söyleyeyim. E, kimi kardeşlerimiz çok heyecanlı, sabırsızlıkla her şeyin anında olmasını istiyor. Bir haftada, bir günde. E, güzel kardeşlerim, kahve falı, tarot, bakla, su, kurşun, bunlarda zaman yoktur. E, zaman mekan aramayın, beklemeyin. E, herkesin bir vakti saati var. İnanarak dinleyin. Vakti saati geldiğinde olduğunu inanacaksınız ve bana buradan söyleyeceksiniz. Evet gerçekleşti diye. Bakın e, Bir para giriş olacak. Üç parça halinde birisini hemen şu anda harcamaya başlamışsınız zaten. E, iki parça da peşinden gelecek. E, kısmet. Ondan sonra para, hediye, hediyeler ayrı, para da ayrı. Evet, güzel kardeşim, kardeşlerim. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Biliyorsunuz akan taraf e, daha hızlı. Bakın görüyorsunuz paracıkları. E, ben size göstereyim. Şunlar paracıklar oluyor. Birisi zaten gelmiş, onu e, zaten harcamaya başlamışsınız. Öte iki tane parça halinde de gelecek var. E, para. E, şurada da hediyeler geliyor size. E, birileri de bir şeyler ikram edir. Hani e, verecekler. Şurada görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Bakın iki kişi birbirleriyle o kadar güzel anlaşıyorlar ki birbirlerini dinliyorlar, birbirleriyle dertleşiyorlar. Ee, karşınızda birisi var. Sizin her şeyinizi güzelce dinliyor. Ee, sizin yanınızda size destek oluyor. Her konuda, her zaman, her şeyde size destek oluyor. Ee, yani sizi seven, e, değerli hissettiren e, e, karşınızda bir ya da bir birden de fazla kişiler, kişi ya da kişiler var. E, her zaman sizin e, diyorum ya, sizin yanınızda sizi dinleyen e, ailenizden birisi olur, anneniz olur, e, kardeşiniz olur, bir akrabanız olur. Hep sizinle, size destek veriyor. Ve de bir tane erkek var. Bu siz olursunuz ya da evladınız olur, eşiniz olur, bilmiyorum. E, hep sizi düşünüyor. Hep sizi düşünüyor. E, sizin hep iyiliğiniz için e, kafayı kafasını yoruyor. E, sizin daha da iyi yerlere gelmenizi istiyor. E, ya evlattır, ya eştir, ya da kardeş, işte her kimse yani e, sizin için. Hani siz zannetmeyin ki hani ben e, çok e, hani ne diyeyim, E, ara belki çok çok hani belki görüşemeyebilirsiniz, belki şey yapamayabilirsiniz. Fakat seviliyorsunuz. Herkesin yani sevdiklerinizin de aklındasınız. E, bilmiş olun. Bakın hanenizde de e, aydınlıklar başladı. Sıkıntılarınızı bir kenara artık şey yaptınız, e, topladınız. Aydınlıkların e, olduğu, hanenizin ay, ay doğduğu, e, yavaş yavaş açılımların güzelleştiği e, güzelliktesiniz. Evet, şurada da e, ne diyeyim? E, şunlar e, evet, şu, e, birikim.
Birikimleriniz. E, siz e, ne kadar da hani belki e, harcı, harcıyorum gözükseniz de e, gizli gizli de bir birikimleriniz var. E, bunları da e, cep hani <laughs> bir gizli yani şey olarak tutuyorsunuz. E, belki bu ev için harcayacaksınız. Belki bu arsa olayında harcayacaksınız. Hani şeyde gözüktüğü, fincanda gözüktüğü. E, o zaman e, şey açacaksınız. Kesenin ağzını dediğim açacaksınız yani. Bakın şurada da bir yere çıkacaksınız. E, maneviyata girip e, oturacaksınız, dua edeceksiniz. Bir de size bir tane de bayan var. Hani bu dertleştiğinizle birlikte e, bir tane de bir bayan var, yol göstericiniz. E, size bayağı faydası var. E, her konuda size yardım ediyor. Maddi ve manevi bu bayan yanında, sizin yanınızda. E, gerçekten e, ne diyeyim, e, belki evladınız, belki gelininiz, kardeşiniz ya da sizsiniz ama yani herkesin arasını buluyor. Sizin de diyorum ya, sıkıştığınızda dertleştiğiniz, e, arayı bulduğunuz çok güvenilir e, birkaç, özellikle bakın bir birkaç tane güzel dostunuz var. Çok güzel bir şeydir. Şimdiki zamanda böyle dost arkadaş, e, anne evlat da olsa güzel yani sonuçta e, artık böyle şeylerin artık e, zamanla azaldığını görüyorum çevremden bile olsun. Evet, gerçekten iyi, güzel. E, bakın şurada da e, e, kartal gibi yakında özgürlüğünüze e, uçacaksınız. E, gerçekten rahatlayacaksınız. Çok sıkıldınız şu aralar, çok şey yaptınız ama özgürlüğünüzü artık alacaksınız. Dedim ya, bu para da elinize geçtikten sonra rahatlayacaksınız. Ev olayını da atlattıktan sonra daha da bir rahatlayacaksınız. E, yanınızda, çevrenizde sevdikleriniz var. Evet. Sevgili güzel dostlarım, evet şurada da bakın artık e, hanenizde e, artık görüyorsunuz kontrol sizde gelecek. Belki başkalarındaydı şimdiye kadar, tam kontrol sizde değildi ama bu güçlenme, maddi ve manevi desteklerle, güçlenmelerle artık kontrol sizde. Evet sevgili dostlarım, kardeşlerim, evime kanalıma geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olun, ücretsizdir. Beğeni, yorum yapın. Ee, ben ne kadar kardeşime ulaşabilirsem o kadar çok sevineceğim. Güzel uğurlarımı, pozitif enerjilerimi da e, göndereceğim. Sizler de zamanla anlayacaksınız, göreceksiniz e, enerjilerimi. Evet, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.